Gelir gelmez elini öpeceğim ya.
Kendisine direkt soracağım.
Gerçekten.
Hocamız geliyor, hocamız geliyor. Mahmut hocamız var olsun.
<laughs> Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Allah elinize ömür versin hocam.
Allah razı olsun. Ne dersiniz siz burada yahu?
Elinizle bizi de şereflendirin hocam.
Tamam, tamam. Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Baba.
Baba yok oğlum, şuraya geç. Yok, yok, yok.
Olur mu hocam? Sizinle iftihar ederiz. Nasıl da susturuverdiniz İsevi hekimi.
Pek yönendik hocam.
Bu sayede bir naibin bir şeyhe intisap ettiğini de görmüş olduk.
Hadi Mahmut, şu mükafatına kavuşma vakti.
Haydi çocuklar siz de durmayın. Haydi doğru medreseye.
Hocam bugünün şerefine dersimizi tehir mi etsek acaba?
Bugünün şerefine dersi görmek yaraşır. Haydi durmayın medreseye haydi. Dersi aksatmak yok. Buyur Aziz Üstad.
Sana demiş idim, halim benden evladır dayı. Böylesi babası olmalı insanın.
İşte yüzüğün de geldi. Pek kıymetli bir hediye Mahmud'um. Hak ettin.
Sayenizde üstadım. Müteşekkirim.
Dilaver Bey'e onca kızıp laf etmiş idin. Bak, seni yüceltti.
Maksadı bu değildi elbet. Lakin sükûtu hayali uğramasına sevinmedim değil.
Sevincinizi bölmek istemem ama bir mevzu var idi Kadı Hazretleri. Ödemiş Ağa ile ilgili. Bize saldıran ayarlardan birini derdest ettik. Her şeyi itiraf etti. Ödemiş Ağa'yı gösterdim tanır mı diyor ama tanımadı. Ödemiş Ağa haklıymış.
O üzenginin onun evinde ne işi vardı o vakit? Biri mi kodu, tuzak mıydı?
Ayyar'ın itirafına göre o üzengiyi satmış. Bunu alan da Ödemiş Ağa'nın yanında çalışan ırgatlardan biriymiş. Biz de...
Peki ağası zindana atılırken ne dey bunca vakit ırgat hiç ses etmemiş?
Ben de tam onu derdim Naip Hazretleri. Sigaya çekelim diye aradık marabayı, bulamadık. Korkup kaçmış ama soluğumuz ensesinde.